Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç ve maç başladı. Ara pası gönderiyor. Güzel savunma. Güzel bilek hareketleri. Seçeneklerine bakıyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Güzel blok. İyi bir ara pası. Güzel bir ara pası. Ara pas. Ara pası deniyor. İyi bir ara pası. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Maçın ilk 15 dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Ara pası gönderiyor. Güzel bilek hareketleri. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pası deniyor. Birebir de iyi oynuyor. Ara pas. Bir ara pası denemesi. Güzel bir ara pası. İçeride. Skor şu anda 1-0. Seçeneklerine bakıyor. Uzaktan vuruyor. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Arkaya doğru kısa oynuyor. Ara pası deniyor. Ara pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Uzun oynayarak başlatıyor. İyi bir ara pası. Birebir de iyi oynuyor. Gol! İşte top gidiyor.
Pas verecek alan arıyor. Fırsatı fark etti. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. İyi bir ara pası. Güzel bir ara pası. İlk yarı bitti. İkinci yarının daha iyi geçmesini bekliyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Defansın arkasına geçebilir. Altın fırsat. Topu ileriye taşıyor. Uzak mesafeden vuruyor. Gol! Tekrar. Sert bir şut. Kaleci nispeten rahat durumda. Ara pasını iletiyor. Topu yoldan çekiyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Oo, harika bir kurtarış. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Güzel bir uzun pas. Etkili bir müdahale. Böyle olmalı. Ne mükemmel bir hat-trick. İşte top gidiyor. İyi bir ara pası. Ara pasını iletiyor. Bir ara pası denemesi. Köşeden ateş ediyor. Bir fırsat. Muhteşem bir kurtarıştı. Güzel bir ara pası. Ara pası gönderiyor. Zamanında müdahale. Bu ilerlemenin tam zamanı olabilir. Oo, iyi kurtarış. Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. Topu ileriye taşıyor.
Ara pası deniyor. İyi bir ara pası. Ve top ağlarda. Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Güzel bir temizlik. Tekrar. Sert bir şut. Üst düzey harika bir kurtarış. Oo, çok yakın. Yer bulmaya çalışıyor. Pozisyonu bozuldu. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Yine de denemeye değerdi. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.